Sen buradayken böyle şeyler olmuyor Handan ya. Gördün mü? Sen gidince burası böyle... Bak. Bak kan burada kalmış böyle gidememiş damarlardan yukarı gördün mü? Mosmor olmuş hepsi burada birikmiş. Ya. Gidiyormuşsun. Vedalaşmaya mı çağırdın beni?
Almanya'ya dönüyorum. Hep yaşamaya çalıştım burada. Bir şeyler yapmaya çalıştım. İstedim ki değişsin. En azından burayı değiştireyim. İnsan, insan muamelesi görsün. Ama bitti. Vazgeçtim.
Tamam da Almanya çok uzak Handan. Yani artık çok uzak. Gitsen de geçmeyecek ki. Acı geçmiyor biliyor musun Handan? Yani ne kadar uzağa gitsen de acıyıp duruyor.
Tarık'ı vurdurttular Ali'ye.
Biliyorum.
O Osman vurdurttu. Benim kaçırılmamla ilgili mahkeme çıkışı. Bunlarla başa çıkamam ben. Tek başıma çekip gideceğim.
Okey. Ama biliyor musun ne olacak Handan? Söyleyeyim mi sana? Bu Tarık olayı var ya, uzakta daha da çok içini acıtacak. Ya? Almanya'ya değil. İstersen dünyanın ta öbür ucuna git. Burası hep peşinden gelecek. Böyle içine oturacak. Ve için böyle bak mosmor olacak burası gibi. Ya? Yani gitmekle bitmiyor. Geçmiyor Handan.
Gir.
Sağ ol.
Ben yokken rahat dur Aliye. Tamam mı? Bak.
Yarın mahkemen var. Karar celsesi. Anlat her şeyi. Cezan hafiflesin.
Ya sen şimdi cezamı falan boş ver. Benim sana bir haberim var Handan. Bize bebek geliyor biliyor musun?
Ne bebeği?
Beray hamile. Güzel değil mi?
Ama nasıl hamile olur ki? Kimden?
Ya unutsana, boş versene. Yani sana ne bizden? Sen gidiyorsun nasıl olsa değil mi? Bak ve sakın giderken bizi kafanda götürme ha. Yoksa daha da çok zayıflarsın. Böyle kuruyup gidersin. Handan, sen Almanya'da ne yap biliyor musun? Böyle ye, iç, yat, rahat et, keyfine bak. Tamam mı? Ve sakın ha, sakın bizi düşünme. Okey? Sakın. Teşekkürler Handan.
Gidiyor değil mi?
Bilmiyorum.
Ay konuştuğumuz belki işe yarar Cengiz ve Handan gitmez kalır. Düşünsene. Ondan sonra belki de e, düzeltirim senle Beray'ın aranızı. Ondan sonra işte her şey açığa çıkar ve sır kalmaz. Ve...
Ne sırrı? Ne sırrı Ali?
Ah. Ha, of ya sır mır yok. Şey... Ah, ya, ya besbelli ki işte Osman vurdurdu. Öldürdü Tarık'ı. O Zinet de otursun perdenin arkasında koğuşta gerçekten.
Nasıl çıktı?
Ekrem'in krallığı da bir yere kadar. Ha? <laughs> Handan döndü ve dimdik ayakta. Bize sahip çıkacak. Ya.
Yeni çay demledim Cengiz Bey, içer misiniz?
İçeyim. Zaten bütün gün başım ağrıyıp durdu.
E anlat. Tarık'ı duymuş mu Handan?
Duymuş. Duymaz mı tabii. Bütün bunların hesabını da soracak Handan. <laughs>
Aliye.
Ne?
Koğuşa döndün. Edebinle otur. O müdür hanımına güvenip de ileri geri konuşma.
Ya sus! Bari sus ya! Sus!
Susup susmayacağımı sana mı soracağım? Haddini bil. Herkes haddini bilecek. Senin müdiren de. Ya edebiyle oturur, ya pılısını pırtısını toplayıp defolup gider. Eğer edebiyle oturmazsa da doktorun yanını boylar.
O doktorun adını ağzını bile alma sen.
Ne olurmuş alırsam?
Ne olurmuş? Yarın mahkemem var. Gider hepsini anlatırım Zinet Kara. Ya anladın mı? Tarık'ı öldürttün derim. Adamlarına. O Osman mıdır nedir, karın ağrısı mı neyse. O. Handan'ı vurdurdu derim. O Osman pislik başı derim. Derim.
Aliye! Osman'ın adını ağzına destursuz almayacaksın. Çekil bir Sakın Aliye. Aliye!
Dur! Geri çekil.
Çekilin be! Her hesabı sizin önünüzde mi göreceğiz?
Bu kadın burada ne dolaplar çeviriyor. Siz uyuyun.
Ses istemiyorum burada.
Çık dışarı Cengiz.
Karantinayı boylarsın Zinet Kara. Laflarına dikkat et.
Cengiz! Uzatma, çık dışarı.
Yerine geç. Benim ismimi de kafanın bir kenarına kazı. Ben Ekrem'e benzemem. Senden emir almam. Bunu bir daha da tekrarlamam.
Hatırlatırım bunu sana. Cengiz.
Bekliyorum. Çıkın dışarı.
Bir daha sakın ayağıma dolanma.
Dolaş bakalım müdür hanım, dolaş. Son turlarım bunlar. Jübileni yapacağız.
Zor zamanlarda toprağa basmak iyidir. Ağaca dokunmak, elini suya sokmak, gökyüzüne bakmak. Kendi sesini duyar insan. Kendi sesini duyana kadar bekle, sessizce. Hayatla ölüm, gitmekle kalmak arasındaki sınır. Hem bir nefes, hem dağlar kadar. Direnmekle baş eğmek. Hem bir adım, hem bambaşka iki dünya.
Senin bebeğin olacağını söyledim Handan'a biraz.
Ya Ali'ye demeseydin.
Ama ne olacak? Herkes öğrenmedi mi? Handan da bilsin. <laughs> Ya bir, bir görsen.